Aa, sen Vine çeken çocuk değil misin?
Evet benim Vine, evet Vine. Çekiyorum. Vine'larım çok tuttu. Vine. Vine.
Bilmiyorsan çalma ya.
Aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Ne demek o yememek falan. Abi kız benden ayrıldı ya.
Oğlum bak, seveni sikerler, sikeni severler.
Bu nasıl tavsiye amına koyayım?
What was your first car?
nine eighty-five Ford Mustang.
İlk araba ne senin?
Bizim baba yadigarı Şahin var. Mecidiye köy mü olur ya? Abi koluna ne oldu ya?
Ya bir gün bizim çocuklarla kapışıyorduk.
Aslında.
Aşkım, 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 aşkım.
Aa, ne ne? Aşkım yanlış anladım. Hayatım kareye bas. Kareye bas bir tane. Çarpı değil. Kareye bas. Kareye basın sen anlamıyorsun ya. Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera. Selamun aleyküm. Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı. Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde?